Zeki Hocam, öncelikle teşekkür ediyorum. Çok güzel bir etkinlik devam ediyor. Sizlerin heyecanı, gayretiyle bu tür çalışmalar, bu tür etkinlikler olabiliyor ve pandemide <laughs> evlerimizden birlikte buluşabilme, sosyalleşebilme fırsatı elde ediyoruz. Onun için sizin değeriniz, bu tür gayretiniz çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben sunumumu paylaşayım. Öncelikle açalım. Bugüne özel bir sunum hazırlamaya çalıştım. <laughs> Biraz önce bitirebildiğim kadarını bitirdim. Evet. Bir dakika. Evet. Vedubox bildiğiniz gibi yerli bir ürün. Türkiye'nin önde gelen online eğitim platformlarından bir tanesi. Biz Vedubox'a yeni nesil online eğitim ve iletişim sistemi diyoruz. Bunun nedenlerini birazdan açıklamaya çalışacağım. Önce isterseniz biraz kısa bir bilgi vereyim. Hem kendim hakkında hem de şirketimiz hakkında. Ben bilgisayar mühendisiyim ve Türkiye'de ve yurt dışında birçok yazılım projesinde yer aldıktan sonra biraz da Çinlilerin vasıtasıyla online eğitim ve video konferans teknolojileriyle haberdar olma fırsatımız oldu yıllar yıllar önce. Ve buna bağlı olaraktan da biz Etki Grup şirketini kurduk. Etki Grup bizim çatı şirketimiz ve dünyadaki önde gelen ürünlerin online eğitim ve video konferans ürünleriyle ilgili olaraktan ürünlerin Türkiye temsilciliğini yapıyor. Ve bu ürünleri müşterilerimize sunuyoruz, bunların eğitim desteğini veriyoruz. Bu vasıtayla şirketi ilk kurduğumuz yıllarda farklı online eğitim, video konferans teknolojilerinin özellikleri daha iyi keşfetme fırsatımız oldu. Ve 2013 yılında biz Vedubox'ı geliştirmeye başladık. Ve Vedubox 2014 yılından itibaren müşterileriyle buluştu. Bugün 350'nin üzerinde Türkiye'de ve yurt dışında müşteri hizmet ediyor. Endonezya'da, Malezya'da dahi müşterilerimiz var ve Vedubox'ı kullanıyorlar. Hemen hemen her sektörden müşterimiz var. Şirketler, eğitim kurumları, sivil toplum örgütleri, devlet kurumları Vedubox'ı kullanıyorlar ve çok çok farklı amaçlarla kullanıyorlar. Personel eğitimi, bayi eğitimi, tedarikçi, müşteri, ürün eğitimi, Seminerler, toplantılar, destek hizmetleri, etkinlik yönetimi vesaire birçok şeyi Vedubox içerisinde yapabiliyorlar. Dolayısıyla biz Vedubox'a kullanıcılarımızın online sosyal bir ortamda hem öğrenebildiği, hem bilgi paylaşabildiği, hem toplantı yapabildiği, hem de webinarlere katıldığı bütünleşik bir sistem diyoruz. Ben de biraz isterseniz yaşadığımız sıra dışı yeni sıra dışı Covid'den kaynaklanan hayat biçimimizi değiştiren durumdan dolayı biliyorsunuz artık her şey farklı olmaya başladı. Buna da yeni normal diyorlar. Yeni normalde online eğitimle ilgili Deloitte tarafından yapılmış bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Burada öğrenmedeki değişimi konuşacak olursak bu yeni normalle, Covid öncesinde zaten hani teknolojinin getirdiği bir yıkıcı bir değişim vardı. Ama bir rutin halinde çok da hızlı olmayacak şekilde hayatımızdaki değişimini çok hızlı fark edemeyeceğimiz şekilde oluyordu. Covid sonrasında yeni normalle çalışma alışkanlıkları çok hızlı değişti. Dolayısıyla bu değişimi hem öğrenme hem de kurumsal iletişim hepimiz değiştirdiğini gördük. Ve bununla birlikte de online eğitimler, kurumsal akademiler Covid'le birlikte çok çok önemli hale geldi ki öyle ki Deloitte yaptığı çalışmada birçok şirkete sormuş, %98'i Covid döneminde eğitimlerini online yaptıklarını, yapmak istediklerini ifade etmişler. Ve burada ilginç başka veriler de var. Bunlardan bir tanesi şu, bu şirketlerin %80'i kendi içeriklerini kendilerinin oluşturmak istediklerini belirtmişler. %60'ı sadece başka hazır içeriklerin almak istediklerini ifade etmiş gibi şeyler var. Ne denir? İstatistik sonuçlar ortaya çıkmış. Evet, şimdi Deloitte'in çalışmasına bakacak olursak, bugün ve yarın e-öğrenmede, pardon, slaytlarda geçtim galiba. Tamam, evet. Online eğitim sistemlerinin yeri ve kurum içerisinde nasıl bir online eğitim içerikler, bir etkileşim var. Bununla ilgili bugün ve yarın diye ayırmış. Bugün baktığımız zaman bir Learning Management System var. Online eğitim sistemi birçok şirkette ve bu şirketler katalog eğitimler şeklinde eğitimlerini sunuyorlar.
Bunun yanında doküman yönetim sistemleri gibi sistemler içerisinde paylaşılan çeşitli içerikler, dokümanlar, videolar var. Bunlar öğrenme amaçlı kullanılıyor. Bunların dışında çeşitli hazır Coursera, edX, Udemy gibi platformlardan hazır içerik, eğitim içeriklerinin olduğu platformlardan yararlanıyorlar ve mikro öğrenme yapıyorlar. Dolayısıyla küçük küçük videolar hazırlayıp genellikle paylaşıyorlar. Bugünün öğrenmesini Deloitte bu şekilde tanımlıyor. Yarının öğrenmesi ve öğrenmesinden ne bekleniyor? Bir bütünleşik bir sistem, entegre bir platform, bir ekosistem beklentisi var. Burada Learning Management System elbette ki var. Diğer taraftan kurumun bilgi yönetiminin yapıldığı bir ekosistem içerisinde entegre olduğunu düşünüyoruz o LMS'lerin. Aynı zamanda kişilerin bulundukları yerlerde istedikleri zamanda öğrenme süreçleri içerisinde yer aldıklarını düşünüyoruz. Ve Netflix türü içerik kütüphanelerine de yine bu entegre platform içerisinden, bütünleşik platform içerisinden erişilebilmesinin gerekliliğini, gerekli hale geleceğini söylüyor Deloitte'in çalışması. Deloitte aynı zamanda bu çalışma kapsamında şirketlere sormuş ve şirketlerin %74'ü kendi eğitim içeriklerini kendilerinin üretmek istediklerini ifade etmişler. Bu çok ciddi ve önemli bir değişim. Çünkü bugüne kadar genelde hazır içeriklerle birçok büyük kurum işini götürmeye çalışırken bundan sonra eğitim içeriklerinin daha güncel ve hızlı bir şekilde anlık bilgi paylaşımı da yönetecek şekilde mikro öğrenme konseptleri kapsamında kendilerinin üretmek istediklerini görebiliyoruz. Bizim de zaten müşterilerimizden gördüğümüz tecrübe de o şekilde bayileri, personelleri, müşterileri, ürün eğitimleriyle ilgili birçok şeyde kendi içeriklerini üretme, kendi işlerinde yapma ihtiyacı ön plana çıkıyor ve o şekilde kaynak ayırdıklarını, çalışma yaptıklarını gözlemleyebiliyoruz. Bugünün öğrenme ihtiyaçlarına baktığımız zaman öğrenen odaklı eğitim, yani kişinin odaklı bir eğitim yapılması gerektiğini görebiliyoruz. Zaten bir önceki sunumlarda da bu konulardan bahsedildi. Anlık öğrenme çok önemli. Biraz önce Deloitte'in çalışmasında da ifade edildiği gibi güncel bilgiyi paylaşma, bunu görsel, video, toplantı ve benzeri şekilde hızlı bir şekilde yapabilmek çok önemli.
Kişiselleştirilmiş öğrenme, yani kişinin kendi öğrenme hızı ve alışkanlıklarına, ihtiyaçlarına göre içeriğin sunumu, zaman ve lokasyon bağımsız içeriklere erişim çok önemli. Bilgi ve tecrübe paylaşımının motive edilmesi, birlikte öğrenme yine çok önemli konulardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Peki bu noktada LMS'lerden beklenen özellikler neler oluyor? Bizim gördüğümüz kadarıyla bütünleşik bir sistem istiyorlar. Yani o işi farklı bir şey bir yerde, bu işi farklı bir yerlerde yapmak istemiyorlar. Bütünleşik bir sistemde bütün ihtiyaçların çözümlenmesini istiyor şirketler. Bulut tabanlı yüksek performanslı altyapı çok önemli. Çünkü bu sayede herhangi bir şekilde altyapı maliyetleri, altyapının güncellenmesi, güvenliği, teknik personeli, altyapının sürdürülebilirliğiyle ilgili herhangi bir gayretleri ya da çalışmaları yapmaları gerek kalmıyor. Hibrit öğrenme önemli. Burada hibrit öğrenme, işte online eğitimde belli içeriklerin sunulurken fiziksel ortamda belli eğitim aktivitelerinin yapılması da olabiliyor. Ya da online eğitimde online eğitim platformlarından video, doküman ve benzeri eğitim içeriklerinin sunulurken video konferanslarla eğitimin canlı tarafının yürütülmesi şeklinde de düşünebiliyoruz. Tabii burada Zoom, Microsoft Teams, Google Meet gibi video konferans teknolojilerinin sistem içerisinde entegre bir şekilde sunulması da diğer önemli konulardan bir tanesi. CDN altyapısını desteklemesi sistemin çok çok önemli. Çünkü YouTube kalitesinde mikro öğrenme konseptine uygun küçük minik videolarla kişiler donmayan ortamlarda video seyretmek istiyorlar. Bir başka konu da gelişmiş canlı eğitim toplantı yönetimi. Yani sistem içerisinde bu kişinin hangi eğitime, toplantıya, canlı eğitime katılacağının planlanmasını sağlayan ve bunu çok rahat bir şekilde kişilerin eğitimlere, canlı eğitimlere katılmasını sağlayan bir modül olması gerekiyor. Etkinlik, şirket içi etkinliklerin ya da şirketin dışındaki bayi, müşteri, tedarikçi gibi kitlelere yönelik eğitimlerin de etkinlik yönetimi kapsamında sistem içerisinde özellik olaraktan sunulması gerekiyor. Bir başka konuda özellikle çok sayıda çalışana ya da müşteriye ya da bayiye bir eğitim ya da tanıtım yapılacağı zaman Web TV özelliklerinin de yine bütünleşik sistem içerisinde bir modül olarak da yer alması bekleniyor. Mikro öğrenme çok önemli konulardan bir tanesi. Çünkü mikro öğrenme insan tabiatına uygun, insanın sıkılmadan keyfine göre öğrenme imkanı sağlıyor ve konuların çok daha odaklı, konsantre bir şekilde sunulmasını sağlıyor.
Gelişmiş soru bankaları, etkileşimli testler, sınav özellikleri, bunun yanında güvenli sınav dediğimiz online sınav gözetimi, proctoring, yapay zeka destekli sistemler de çok önemli. Çünkü bunlar eğer ki kişilere çok özel sertifikalar, diplomalar vesaire falan vermeniz gerekiyorsa proctoring yapmanız gerekiyor. Yani online sınav gözetimi. Bunu yapay zeka ile yaptığınız zaman kişi bilgisayarın karşısında mı, cep telefonuyla konuşuyor mu, bilgisayarından ayrıldı mı, farklı bir uygulamaya girmeye çalıştı mı, başka birisiyle konuştu mu vesaire falan birçok şeyi tespit edebiliyorsunuz ve sınavın kalitesiyle alakalı olaraktan gerekli sınırlamaları ya da kişiyi uyaran bildirimleri yapabiliyorsunuz. Bunların yanında anlık öğrenme çok önemli bir konu. Biraz önce bahsettiğimiz gibi entegre etkileşimli video içerikli araçları. Yani siz eğitim videonuzu yüklediniz. Videonun kaçıncı saniyesinde hangi sorunu belirleyeceğini, kişinin verdiği cevaba göre ilerleyip ilerleyemeyeceğini belirlemek istiyorsunuz. Dolayısıyla bu tür içerik gelişim araçlarının sistem içerisinde sunulması bir başka konu olaraktan karşımıza çıkıyor. Yine etkileşimli eğitim içerik araçları, videolu içerik araçlarının yanında önem kazanıyor. Kişiselleştirilmiş eğitim, Adaptive Learning, Personalized Learning dediğimiz öğrenme yöntemlerinin sistem tarafından, LMS'ler tarafından desteklenmesi gerekiyor. Mesleki eğitimler ya da efendim bir showroom'unuz var. Düşünsenize AVM'lerde sizin çok sayıda mağazanız olduğunu düşünelim ve bu mağazalardaki ürün düzeninin ya da mağazaya giren müşterinin mağaza içerisindeki birçok davranışını ya da hareketini anlatmak istiyorsunuz. Bunu etkileşimli 360 derece videolarla ya da sanal gerçeklik videolarıyla çok güzel yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla sistemin bu tür sanal gerçeklik ya da 360 derece video eğitim içeriklerini de sunabiliyor olması gerekiyor. Bazı şirketler kendi eğitimlerini müşterilerine ya da kurum dışına satmak istiyorlar. Bu durumda da e-ticaret, e-ödeme entegrasyonları çok önemli hale geliyor. Anlık öğrenme iki defa yazmışım, <laughs> kusura bakmayın. Sosyal öğrenme, yani sistem içerisinde kişilerin bir LinkedIn, Facebook gibi çeşitli paylaşımlar ve bu paylaşımlarla gelen yorumlarla birlikte akran öğrenmelerini de sağlayacak öğrenme ortamının da oluşturulması çok önemli konulardan bir tanesi. Oyunlaştırma, gamification ise kişileri motive eden, eğitimi farklı bir noktaya götüren özellikler olaraktan LMS sistemlerinde yer alıyor.
Peki Vedubox bu LMS bu işin neresinde? Vedubox bildiğiniz gibi bütünleşik online öğrenme platformu sunuyor ve tamamen bulut tabanlı bir sistem. Online uzaktan çalışma öğrenme deneyimini öne çıkaran entegre bir sistem sunuyor Vedubox. Google Cloud, Microsoft Azure, Zoom, Vimeo gibi bulut teknolojileri entegre. Dolayısıyla bu platformların bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz Vedubox içerisinden. İletişim, birlikte çalışma ve sosyal öğrenme ortam özellikleri yer alıyor. Bunun yanında tek bir platformda online toplantı, içerik, eğitim yönetimi yapabiliyorsunuz. Tümüyle bulut altyapısı sayesinde sunucu, kurulum, teknik personel maliyetleriniz ya da bu konuyla ilgili işleriniz olmuyor. Dolayısıyla hayatınız inanılmaz derece kolay oluyor. Çünkü Vedubox'ı birkaç saniye içerisinde size teslim ediyoruz. Tek yapmanız gereken eğitim başlıklarını oluşturmak, toplantılarınızı, canlı eğitimlerinizi planlamak, içeriklerinizi yüklemek, kullanıcılarınızın sisteme dahil olmasını sağlamak, sonrasında sistem içerisinde her şeyi yapabilir hale geliyorsunuz. Dolayısıyla bulut hazır bir yapıyla Vedubox karşınıza çıkıyor. Vedubox kullanıcılara ne tür faydalar sağlıyor? Onlara bakacak olursak kullanıcıların dijital dönüşüne katkı sağlıyor. Çünkü hazır bir sistem, içinde her şey yer alıyor ve bunlar doğru düşünülmüş, doğru kurgulanmış, doğru entegre edilmiş ve siz de içinde sunduğunuz eğitimlerle, etkinliklerle bu dijital dönüşümü çok kolay hale getiriyorsunuz. Maliyetlerinizi inanılmaz düşürüyoruz. Çünkü bulunduğunuz yerden her türlü online eğitim, toplantı, etkinlik yönetimini bir sistem içerisinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de biz sizin için zaten devamlı olaraktan online eğitim teknolojilerindeki gelişmeleri takip ediyoruz ve bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz ve Vedubox içerisinde konumlandırıyoruz bu teknolojileri. Dolayısıyla devamlı Ar-Ge yapılıyor. Diğer bir konuda online ortamda çalışma, erişim ve eğitim faaliyetlerini biraz önce söylediğim gibi kolaylaştırıyor. Bütün bunları düşündüğümüz zaman yerli, milli bir ürün olaraktan Vedubox müşterilerini geleceğe hazırlayan, ana faaliyet konusu bu olan bir marka olaraktan karşımıza çıkıyor. Hem Türkiye'den hem de yurt dışından yüzlerce müşteriye hizmet veriyoruz. Ve Türkiye'nin ve globalde önemli markalar hizmet alıyor Vedubox'tan. Hatta NATO'dan 55 ülkenin eğitimini bile gerçekleştiriyoruz Vedubox'ta. Dolayısıyla Vedubox çok dilli özelliği, gelişmiş altyapısıyla müşteri deneyimini kazanmış, mutlu müşterileri olan bir marka. Ben başka bir ekran paylaşaraktan Vedubox'ın simülasyonundan ufacık bir şey gösterip konuşmamı bitireceğim.
Evet. Vedubox giriş yaptığınızda size özel bir şuradan hatta şöyle bir giriş, simülasyona giriş yapalım. Evet, müşterilerimizin kendi kurumsal kimliğine özel bir yapıda hizmet sunuyor. Yani istediğiniz yere kendi logonuzu, görselinizi ekleyebiliyorsunuz ve giriş sayfasına kadar ve kullanılan web adresine kadar kendiniz belirliyorsunuz. Kendi web sayfanızla, insan kaynakları sisteminizle ya da kurumsal internetinizle Vedubox'ı entegre edebiliyorsunuz. Dediğim gibi Vedubox çok dilli bir arayüze sahip. Hem Türkçe hem de diğer dünya dillerini destekliyor. Vedubox'a giriş yaptığınızda bu şekilde gördüğünüz gibi bir dashboardla karşı karşıya kalıyor kullanıcı. Şu an tabii ki ben çalışan kullanıcı arayüzüyle girdim. Sistem içerisinde farklı rollerde farklı arayüzler bulunuyor, farklı dashboardlar yer alıyor. Burada anlık öğrenme, duyurular ve geliştirmesini tamamladığımız oldukça gelişmiş bir gamification, oyunlaştırma modülü, sosyal paylaşım, newsfeed, haber akışı gibi özellikler yer alıyor. Sol tarafta sizin her türlü canlı eğitim, etkinlik yönetimini yaptığınız bir alanımız var. Bunun dışında yine ana sayfada çok gelişmiş bir takvim yer alıyor. Dersler kısmında ise dersler kısmında ise eğitim içeriklerini, eğitimler kısmında eğitim içeriklerini giriş yapabiliyorsunuz. Burada bir learning path olabiliyor ve bu learning path'i ve içindeki her türlü içeriği ve akışı kendiniz tasarlayabiliyorsunuz. Oldukça gelişmiş bir sınav sistemimiz var. Bu sınav sistemi içerisine aynı zamanda da yapay zeka destekli proctoring özelliklerini de ekledik. Bunun dışında çok oldukça güzel, kolay kullanımlı bir kütüphane yer alıyor ve e-ticaret özelliklerimiz var. Bunlar dışında tabii yine sosyal öğrenme kapsamında bloglarınızda paylaşabildiğiniz birçok özellik yer alıyor. Her ay Vedubox içerisinde yapılan Ar-Ge çalışmalarıyla yeni yeni özellikler ekliyor. Tabii ben şu anda kısıtlı özelliklerini gösterebildim. Vedubox içerisinde yüzlerce özellik var ve müşteri ihtiyaçlarına göre Vedubox şekilleniyor. Müşteri hangi özellikleri, hangi modülleri kullanmak isterse sistem içerisinde onlar yer alıyor ve kendisine, kurumuna özel bir sistemle ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Ben teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz için. Umarım güzel bir bilgi paylaşımı olmuştur.
Çok ama çok teşekkür ederiz Bilgin Bey paylaştığınız bilgiler için. Bu arada Suat Bey'in de bir yorumu oldu. Bilmiyorum gördünüz mü? Vedubox ile uzaktan kongremizi yaptık. Çok iyi çalıştı diyor. Fakat Suat Bey'in özellikle akademik kongrelerin ihtiyacı için özelleştirilmiş bir ürüne ihtiyaç var diyor. Ben burada gerçekten sizi de yakalamışken bu konuyu da gündeminize almanızı rica edeceğim.
Evet.
Hakikaten akademik kongre
Yok, daha dün Demo Day yapıldı. Daha dün Demo Day yapıldı. Vedubox Event isminde etkinlik yönetimi yazılımı, daha doğrusu modülü çıkardık. Dolayısıyla müşterilerimiz bundan sonra etkinlik yönetimi modülümüzü de kullanabilecekler.